Evet sevgili seyirciler, Ramazan'da Çat Kapı tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü durağımız Yenişehir. Yenişehir'in başarılı iş adamı, yeni sanayicisi, Yenişehir Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Orhan Torun konuğumuz. Efendim öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, Ramazan geldi. Neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Ramazan birlik, beraberlik ve bereket ayımız tüm ilçemize, ülkemize ve tüm dünyaya birlik, beraberlik ve barışın gelmesini diliyorum en başta.
Efendim e, Yenişehir Ticaret ve Sanayi Odası her yıl e, Yenişehir'de ihtiyaç sahiplerine ciddi anlamda destek oluyor Ramazan aylarında özellikle. Bu yıl yine o destekler devam edecek mi?
E, Harun Bey, geçen yıl ve bu yıl itibariyle bu desteklerimizin tamamen hepsini T O B'un almış kararla birlikte deprem bölgesindeki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize, arkadaşlarımıza gönderiyoruz. Çok yüksek bir miktarda inşallah deprem bölgesindeki arkadaşlarımıza yardımlar şu anda gitmiş durumda.
Ama efendim siz yine ticaret odası yönetimi olarak kendi bünyenize yaptığınız destekler var, onları biliyoruz.
Ya onlar bırakın bizde saklı kalsın. Tabii ki ihtiyaç sahiplerine ticaret odası veya kendi işletmemiz olarak elimizden ne geliyorsa yapmaya gayret ediyoruz. Bölüştükçe, paylaştıkça çoğuluyor.
Efendim Ramazan'ın çok mistik bir havası var, çok güzel bir havası var. İnsanlar daha hoşgörülü, daha güleç yüzlü. Ee, sizin de yaşınız ellinin üzerinde artık.
Evet.
Eski Ramazanları mutlaka hatırlıyorsunuz. Eski Ramazanlara dair ne, ne gibi anılarınız var? Eski Ramazan deyince aklınıza ne geliyor?
Ya eski Ramazan deyince daha çocukluğumuzda e, özellikle Çınarlı Camii'ne Sait Hoca'nın mukabelesine babamız alıp götürürdü. Onun temelleri var hepimizde. Ondan sonraki süreçte de Ramazan içerisinde ikindiden sonraki o çörekler, şekilli çörekler, ibrikli çörekler, aylı, hilalli çörekler. İlk olarak bunlar ve teravihlerde arkadaşlarla çocukluğumuzun verdiği e, <laughs> gevezelikle diyeyim, teraviye gitmemiz, gevezelikler ve birlik, beraberlik. Ramazan öncesinde de daha öncesinde anlayamadığımız annelerimizin birlikte yapmış oldukları erişteler, hamurlar, yufkalar. Ramazan deyince birlik, beraberlik ve E, çok farklı bir e, dini hava insanın aklına geliyor Harun Bey.
Efendim e, bizim e, çocukluğumuzda da gerçekten e, bugünler hep an, hatırlarımızda, anılarımızda var. E, hep e, bu soruyu soruyorum tüm konuklarıma. E, nerede o eski Ramazanlar diye herkes hayıflanıyor. Nerede o eski bayramlar diye herkes hayıflanıyor. Aslında Ramazanlarda ve bayramlarda değişen bir şey yok. Yine aynı hava devam ediyor. Yine teravisi, iftarı, sahuru devam ediyor ama sanıyorum biz biraz değiştik, toplum biraz değişti. Ve şu anda ciddi bir ekonomik kriz var ülkede. Bununla ilgili neler yapılmalı?
Vallahi Harun Bey, e, maalesef ki ülkemizde toplum olarak özellikle yeni gelen Z kuşağı veya Y kuşağında bir kısmını içerisine aldığımız zaman toplumumuzda çok büyük bir hoyratça para harcama ve müsriflik var. Maalesef diyorum bunu. Ee, insanlarımız azla yetinmesini veya kendi gerçekleriyle yüzleşmesini maalesef sevmiyorlar. Ve çocuklarımız da eskiden yapılan, az evvel anlatmış olduğum hamurda erişteydi, bu en ufak bir örneği. Bunların yapılmasına bile gülüyorlar. Yani tutumlu bir toplum olmaktan çıktık. Ferdileşen, sadece kendini düşünen, kendine has yaşam tarzı süren bir toplum haline geliyoruz. Bu maalesef çok kötü. Bunun tamamen temelden düzelebilmesi için ilkokul birden itibaren veya ana sınıflarından itibaren eski düzen eğitimin, özellikle Japonların yapmış olduğu gibi biz hazır balığı değil de balık tutmasını temelden öğretmemiz gerekiyor.
Efendim, teşekkür ediyorum. Son olarak Line T V izleyicilerine Ramazan'la ilgili vermek istediğim mesaj var mı?
Vallahi Harun Bey, e, Ramazanlara inşallah hayırlısıyla bitirip Kadir Gecemizle birlikte hayırlı bayramlara ermemizi ve az evvel anlattığınız gibi toplumumuzdaki ferdileşmekten çok toplumsal olarak bir bütün olmayı, birlik beraberlik içerisinde paylaşmamızı ve paylaştıkça çoğaldığımızı bilmemizi, eski örf, adet, ananelerimize sahip çıkmamızı, yani Amerika'ya tekrar keşfetmeye gerek yok. Atalarımızın yaptıklarına örnek alarak ilerlersek biz çok daha, çok daha üretken, çok daha verimli ve dünya nezdinde de farklı bir kanımız, farklı bir genlerimiz olduğu için dünyaya hükmeden bir ırkız. Bunların devamını sağlamak için ne gerekiyorsa yapmamız gerekiyor.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sizler de çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, Ramazan'da Çat Kapı programında Yenişehir dedik. Yenişehir Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Orhan Torun canlı yayın konuğumuzdu. Gerçekten eski Ramazanları özledik. Onunla birlikte güzel günleri hatırladık. Ben sözü tekrar Yenişehir'den merkeze bırakıyorum.